Dinozor avcılığı. Yıllardır yapmadığım meslek. En son on sene önce yapmıştım. Acaba yapabilir miyim tekrar başvursam mı? Bir arayalım. Alo merhabalar. Ee, ben gazetedeki iş ilanınız için ee, baş ne, bilgi alacaktım, evet. Ee, daha önce var, deneyimim var. Birkaç tane T-Rex dövdüm. Evet. Tamam ben geleyim o zaman bir görüşelim. Fiyat konusunu tamamdır. Siz neredeydi yeriniz? Bir saniye yazıyorum. Sultan Çiftliği. <laughs> Hı hı. Tamam. Merkez Camii'nin yanında değil mi? Tamamdır. Peki orada olacağım bir saat sonra. Tamam teşekkürler. Şimdi adamlarla ne konuşacağım ben ya? Ne konuşacağım ya? Ha? Neyse şu beslediğim dinosaurus'tan falan bahsederim artık. Yani bu işi almam lazım. Şuraya bak ya, çöktük ya. Çöktük genç yaşında. Hazırım, bu işi alacağım. Dünyaya barış getireceğim, o dinozorları öldürmüş şerefsizler. En üst kat mı dediler? Ya ben geldim de en üst kat mıydı? Hı. Ha çiçek, tamam. Tamam kapıyı çalayım aç.
Bir.
Merhaba.
Merhabalar.
Ee, ya ben iş görüşmesi için gelmiştim de. Adım Selçuk Ceylan.
İsminizi alalım mı? Bir dakika.
Dinozor avcılığı için başvurmuştum.
Evet evet evet.
Biraz önce konuşmuştuk.
Bir dakika alacağım.
Tamam.
Siz de bu sırada biraz kendinizden bahseder misiniz bana?
Ee, ben kendimden bahsedeyim. Ee, ben yirmi bir yaşından beri dinozor avcılığıyla uğraşıyorum. Ee, daha önce beş altı tane dinozor yani avlamadım ama e, gördüm. Ee, ve birkaçın birkaçıyla da yani kavga ettik diyelim.
Buyurun oturun. Daha rahat konuşuruz.
Tamam, şöyle geçeyim.
Siz de kendinizden bahsetmeye devam edin lütfen.
Ee, tamam ben
Deneyimlerinizi, hangi tür dinozorlarla kapıştınız?
Ben veterinerlik fakültesinden mezun oldum altıncı sırada ve e, onun ardından e, fantastik hayvanlar üzerine yüksek lisansımı yaptım. Ancak bu e, hayranlığım, yani fantastik hayvanlara olan hayranlığım bir süre sonra nefrete dönüştü ve onları avlamaya başladım. dört beş tane T-Rex'le kavga ettim bugüne kadar.
İyi, iyi. Peki size işe alırsak bu dediklerinizi kanıtlayabilecek bir şey var mı cüzdanınızda?
Yani cüzdanım yanımda yok şu anda.
Güzel. Bunu artı olarak yazıyorum çünkü bir, iyi bir dinozor avcısı asla cüzdan taşımaz. O zaman siz de şimdilik anlaştığımızı farz ederek yakalayacağımız dinozoru size göstermek istiyorum.
Tamam.
Evet, bu. Bunu yakalayacağız. Gördüğünüz gibi dişleri yamuk da olsa çok tehlikeli.
Evet.
Şu ana kadar dört kişiyi paramparça etmek istedi.
Edebildi mi peki?
İzin vermedik. Ama son avcımız öldü. Onu yedi şu anda. Ama içinde canlı olduğunu düşünüyoruz. Senin görevin onu kurtarmak içinden, midesinden.
Anladım.
Kabul edersen tabii.
Evet. Ee, yani iri görünüyor. Öncelikle bunu belirtmeliyim. İri görünüyor ama e, yapabileceğime inanıyorum şahsen. Yani umarım yapabilirim. Şehnaz! Gel. Heh.
Buyur abi.
Ee, biz beyefendiyle konuştuk da işi aldık gibi. İstiyorsan sen de şöyle otur ve tanışın bir istiyorsan.
Tabii tabii. Merhaba. Merhaba efendim. Arkadaşın deneyimlerin ne peki? Bunlardan biraz bana bahsedebilir misin? Ee, öncelikle sizden fazla hoşlanmadım. Çünkü artık siz dinozorları öldürüyorsunuz. Arkadaşım para ihtiyacı olduğu için ben sadece onunla beraberim. Yıllardır beraber bu işi yapıyoruz. Ama deneyimlerime gelirsek ben de iki tane Tyrannos'um vardır. Mutluyum bunlardan ama bu hayvanı ben öldürmem. Canını alırım o çocuğun içinden. Ben bu hayvanı öldürmem. Şartım da şu. Ben bu T-Rex'i evime götürürüm. Bundan sonraki görün. Biz orada sevişeceğiz. Başka sorunuz varsa alayım. Bu arada teknolojiyle aranız nasıl? Yani bu makineyi kullanabilir misin? Teknolojiyle aram şöyle söyleyeyim.
Yani teknolojiyi biz öncelikle iyi kullanıyoruz zaten.
Ya mayın tarlası, soliter. Bunları hep dinozor konusunda kullandığım şeyler değil mi Selçukcuğum?
Evet. Yani bunların üzerinden aslında e, yani onun yakaladığı bir yasa boşluğu diyelim. Yani Windows'un yakal yani nasıl söyleyeyim açık.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Beyaz Saray'a mesela dinozor kaçtı.
Bir kod
İkimiz kurtardık onu.
ve bunu neyle yaptık? Sadece Solitaire'le yaptık.
Evet. Mayın tarlasında kullandık ama oradaki güvenlikleri atlatmamız.
Bu e, mayın tarlası biraz kullandık ama o zaman çok o zaman çok çözmemiştik onu. Yani yapacağım yapıyoruz yani bunu kesinlikle.
İkiniz de tertemizsiniz. O zaman bu iş sizin. Bizim mi? Aa, çok teşekkür ederiz. Hiçbir şey almayacaksınız. Ya, hak ettiniz siz. İnşallah bu dinozoru yakalayacakmışsınız. Yakışıklı çocukmuşsun sen ha. Manken falan olsana.
Kısmet tabii beyefendi ama bu işte çok iyiyiz yani. Mankenliği o yüzden belki diğer şeylere.
İşe aldığımız iyi oldu da. Yani nasıl nasıl yapacağız oğlum? Ben yani eskisi kadar yetenekli olduğumu hissetmiyorum ya açıkçası.
Abi sen sen busun yani, dinozorcusun sen yani. Korkma abi, yapacağız hepsini, sen merak etme. Teknoloji de yanımızda, kablomuzu da aldık. Aramızda bağlantı da var.
Umarım, umarım, umarım ya.
Hadi hadi. Hadi hakkını helal et.
Umarım, korkuyorum. Görüşürüz.
Dediğim gibi. Abi neredesin şu anda?
Şu an içerideyim. Vantilatörün içinde, evet. Sola mı döneyim?
Tamam abi çık oradan. Çık o vantilatörden. Çık abi. İki, ikincisine gir. Fare var, ölü fare. Aynen. Onu ona yem olarak vereceğim. Çık oradan abi.
Fare mi? Ay! Yakaladım. Sesin kesiliyor. So- Ne tarafa döneceğim?
Şu an tam dört metre önünde.
Gördüm. Sessizce yaklaşıyorum. Hareketsiz duruyor. Şansıma. Terliklerimi çıkaracağım.
Abi. Abi ik- ikinci kılıcını kullan abi. Abi yenebilirsin onu. Frank. Hakan abi. Az kaldı canı. Combo yap. Combo yap. Combo yap. Hakan. Abi kaçma zamanı geldi galiba abi. Merdivenlere çık. Sadece dediğimi yap, merdivenlere çık.
Bana çıkışı göster. Çabuk. İçerideyim, tamam. Ne yapacağım? Duyuyor musun beni? Ses gitti Jonathan. Allah kahretsin.
Abi ne olur çık. Abi. Bağlantı gitti. İnşallah yener.
Öleceksin. Öleceksin.
Dirty old river, must you keep rolling?
Hak ettiğini vurdun orospu çocuğu dinozor.
People so busy, make me feel dizzy. Taxi light shines so bright. But I don't need no friend. As long as I gaze on Waterloo sunset, I am in paradise.